Rtük başkanı dün sizin söylediklerinizden dolayı biraz incinmiş.
İncimemiş, bana hakaretler yağdırmış. İster incinir, ister incinmez. Yani kendi işine baksın. Bana ettiği hakaretleri kendisine aynen iade etmek isterim. Herhalde şeye çok bozuldu. Fahrettin Altun'un yerinde gözü olduğunu. Oysa bunu bilmeyen yok. Yani Ankara'daki herkes biliyor, A K P'deki herkes biliyor. Fahrettin Altun da bunu benden duymuyor. Bunun afişe edilmesine büyük ihtimalle bozuldu. Bana utanmaktan falan filan bahsetmiş. Çok sevindim. Niye sevindim? Bu beyefendinin lügatında utanmak diye bir kelime varmış. Şaşırdım da bir yandan, değil mi? Ya bu kelimeyi biliyorduysan bugüne kadar ne yapıyordun kardeşim demek istedim. Kendisine bir süre gelen bir sürü davam var benim. Kendisine yine dava edeceğim. O hakaretlerini yedireceğim kendisine. Afiyet olsun. Ama utanmak fiilinden haberdar olduğu halde bütün bu yaptıklarından şaşırdım. Şunu da kendisine söylüyorum. Kendisini davet ediyorum. Sadece şunu yapalım. Gelsin kendisiyle beraber beraber sokakta bir gezelim. Diyor ya, benim sokağa çıkamamam lazım. Gelsin kendisiyle beraber İstanbul'da sokakta gezelim. Boğaz'da gezelim. Ben onu yemeğe bile götüreyim falan istiyorsa. Nişantaşı, Şişli, Beyoğlu, istiyorsa Fatih'e gidelim. Nereye istiyorsa hiç fark etmez. Ki vatandaşı kime daha kötü gözle bakacak? Kimin suratına neyse, benim mi onun mu? Bir görelim beraber. Hangimiz vatandaşın gözünde ne pozisyondayız? Gelsin beraber dolaşalım. Açık davetimdir. Rtük Başkanlık koltuğuna oturtulmuş zata yiyorsa gelsin beraber sokakta gezelim. Yan yana. Millet bana şundan kızar. Senin bunda ne işin var diye.